Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine yepyeni bir video ile karşınızdayız ve yine Roblox'ta Water Park oynayacağız.
Merhaba arkadaşlar.
Bakın şimdi burada bir sürü su kaydırağı var ve onları bineceğiz. Kırmızı mı mavi mi? Yoksa sarı mı yoksa yeşil mi?
Ee, şans mı?
Kırmızı. Hayır. İstemiz.
Ha, kırmızı.
Bir dakika arkadaşlar.
Kırmızı mı? Mavi mavi. Yok, kırmızı tamam.
Kayıyoruz. Hop, neredeyiz arkadaşlar?
Eğlenceli mi?
Yani şu an aşağı düşeceğiz.
Niye kendimizi göremiyorum? Oo.
Arkadaşlar hadi git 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 kızım git. Şimdi bitti. Şimdi neye binelim? Bak buradan yukarı çıkalım mı?
Tamam.
Bakalım şimdi aşağı düşenler varsa içimizden geçecek.
<laughs>
Bir dakika.
Niye çıkamıyorsun?
Çünkü yukarı çıkış yok. Bak şimdi ben çok büyük kaydıraklara gideceğim.
He. <laughs> Tamam. <gasps> Oo.
Hangisi daha güzel görünüyor? Ben mavi çok değişik.
Araba yok mu?
Araba olsa keşke.
<laughs>
Bakın. <laughs> Koşuyor.
Oo.
Arkadaşlar hızlı koşsun çünkü. Koş.
Run run.
Koş.
Run.
<gasps> Beyaza binelim mi? Suya düşeceğiz.
<gasps> Düşelim. Düşe ama mayo giymemiz lazım.
Gerek yok. Bakın burada güneşlenme yerleri bile var. Yüzeceğiz birazdan.
Oo. Vallahi çok güzel.
Mükemmel.
Ben buraya gitmek istiyorum. Keşke. Keşke gidip gidebilseydim yani.
Arkadaşlar bakar mısınız? <gasps> Sen görmedin, takla atıp da kaydık.
<gasps> Oo.
Bir daha yapalım, arkadaşımız görmedi. Yüzem...
Evet.
Oo, bakar mısınız?
<laughs>
Bir altına gireyim. Bir dakika.
Ben görmedim. Görmek istiyorum arkadaşlar.
Neredeyim?
Şeye bakıyorum. Çiçeğe bakıyorum.
Bir dakika, bir şey ayağa kalkalım. Ee, stand up.
Stand up. Stand up, stand up, stand up.
Arkadaşlar ne oluyor ya? Jungle ne demek?
Oo.
Aa!
Aa, niye buraya geldik?
Burada da kaydıraklar var.
Güzel bir yer değil.
Bence çok güzel. Bakarsınız burada ne var? Merdiven.
Çık.
Çıkıyoruz çıkıyoruz. Oo, koşarak çıkalım mı yine?
Bunlar o oynayan arkadaşlarımız değil mi?
Evet. <gasps> Bakar mısınız? Şimdi kayacağız.
Kayalım, kayalım, kay.
Bak iyi izle. Şimdi buradan girelim. Arkadaşlar içeri giremem çünkü çok hızlı.
Nasıl kayacağız? <gasps> Ne yaptın? <laughs>
Arkadaşlar çok beceriksiziz ya. İlk defa oynuyorum. Nerede?
Ne bileyim.
Ka Şimdi aa bak orada bak yine bir şey var, tırmanmalı bir yer. Bak bak ne kadar hızlı koşuyor kızımız. Güneşlenelim mi?
Tamam.
Oo.
<laughs> Arkadaşlar yatıyoruz.
<laughs> Yanlış mı oturdun?
Hayır, böyle böyle yatacağım. Böyle zıplaya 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 zıplaya. Güzel yüzdük mü?
Evet.
Şimdi bak o suya düşeceğiz.
Tamam.
Sen gör şimdi takla atarak çıkıyor.
Tamam, göreceğim göreceğim. Çiçeğe bakmayacağım.
Arkadaşlar iki üç yattı.
Bir, iki, üç.
Huu.
Oo ya keşke ben de gelebilseydim ya.
Çok güzel bir yerdeler.
Niye bunlar mayo giyiyorlar?
Atlayalım. Bilmiyorum ki, keşke mayo da gel. <laughs> Yanına yatamıyor muyum?
<laughs>
Arkadaş olmak istiyorum. Aa, bak. Zıpladım.
Ayakları niye öyle?
Bilmiyorum. Böyle zıplayalım.
İç, e, suyun içinde girebilir miyiz?
Evet, aşağı bakalım mı? Geri geri yüzelim mi? Bak bak nasıl yüzüyor.
Oo.
Yavaşlatalım mı yüzüşünü, görelim daha yakından.
Tamam.
Bak yavaş yüzüyor neyse.
Ama şapkayla mı yüzüyorsun? İçeriye girmek istiyorum ben.
İçini görebiliyoruz da arkadaşlar. Nasıl görebildiğinizi biliyorsanız yap.
Hah!
<gasps>
Daha, daha, daha cümleyi tamamlamadım.
Yorumlara yazın.
Tamam.
Nasıl e, şey yapıldığını bilenler.
Tamam, bir, böyle yap.
Bir bakalım mı arkadaşlar?
Of.
Koskoca pembeye binelim mi?
Tamam.
Ben pembeyi çok severim. Ya koşsun değil mi ya kız, biraz yorul.
O mor mor.
Mor benim en sevdiğim renk. Senin?
Benim en sevdiğim renk mavi ile pembe.
Benim morla mavidir. Bak bak bu küçükten mi kayalım büyüklerden mi?
Büyüklerden.
Arkadaşlar en tepeye çıkmayı istiyoruz.
Oha.
Biraz daha tepeye çıkalım mı?
Ya ben bunlardan korkuyorum gerçekten.
E kırmızıdan kayalım. Maviden kayalım.
Tamam, mavi mavi.
Arkadaşımızın hazır en sevdiği renkken bir kişi mayoyla kayıyor.
Bakayım nerede?
Beni de al. Aa, üstlerine çıktım. Bakın bakın.
<laughs> Hayır.
Üstlerindeyim şu an.
Çıkmadı.
Attılar.
Ya.
Oo!
Ha, en azından. Ama su nerede?
Sulu kaydırakta değiliz şu an. İstersen gidebiliriz.
Evet.
Koşa koşa git hadi bakalım kız. <gasps> Bu ne?
<gasps> O yeni mi geldi? O paten, paten sürmek için mi?
Sanırım ona binelim mi? Yok, kaydırak diye düşünüyorum.
<laughs>
Ağaç evine çıksak? Ay, ağaç evi değil o. Nasıl çıkacağız?
Ne bileyim.
Hem de suya atlıyor.
<gasps> He, buradan çıkacağız. Ya bu çok güzel. Keşke biz de gelebilseydik. Oo, o paten için.
Ha bak şunların altında bir tane bot var. Ben de alacağım. Bana da verin. Ben fakirim.
Fakir misin?
<laughs> Evet.
Tamam.
Up. Aşağı gördün mü?
Oo.
Mükemmel.
Ha böyle yapacaksın işte.
Dur bir daha yapalım. <gasps> Bak böyle aşağısı.
Yüz yüz yüz.
Oturtturalım mı aşağı?
Otur. Tur.
Aa, aa, aa.
Vermez. Bak oturuyorum şu an suyun altında.
Ya.
Yoga yapalım mı?
Hamster var.
<gasps> Bakar mısınız nasıl sürüyorlar? Yüzüyorlar.
Ya. Havuza ben de gitmek istiyorum.
Ben tatilde gideceğim.
Ben de gideceğim.
İkimiz belki aynı yere gideriz.
Evet.
Orada belki video çekmeye devam ederiz arkadaşlar. Oo, bakar mısın? Bak bak bir daha yapacağım. <gasps>
Orada al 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 al. Ay.
Suyun altına.
Ya hayır, şu, suyun.
Otur otur. Otur. Nerede?
Yüz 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 böyle yapma.
Çaldılar. Yapma. Çaldılar.
Ya.
Çok hırsızsınız siz.
Neyse.
Bak alacağım onu. Ne olur bana ver. Çok istiyorum. Bakar mısınız nasıl yüzüyoruz?
Oo.
İsimlerine bak.
İsmimiz nerede?
İsmimiz arkadaşlar bize görünmüyor mu? Diğerlerine görünüyor. Bizim adımız oyun kankaları. Üç tane iyi.
Üç tane i. <laughs> Oyun kanka.
Tırmanıyoruz. Ama burası tırmanma yeri mi?
Üç tane.
Koşarak mı tırmanalım, yürüyerek mi?
Tamam tamam.
Koşarak.
Koşarak koşarak koşarak.
Bakın. Şu an çıkıyoruz kocaman bir kaydırağa. Hangi tarafa gidelim? Şu tarafa mı bu tarafa mı? <gasps> Bu kaydırak.
Ay, evet evet.
Arkadaşım gerçekten bu kaydırağı çok istedi.
Evet.
Bize B kaşı arkadaşlık isteği yolladı.
Veriyorlar mı acaba, vermiyorlar mı?
Kabul ettim.
<gasps> Veriyorlar orada.
<gasps> Bindim. Allah binmemiş.
Ya hayır, bilmedin, bilmedin, gel gel. Ya gel.
Almadılar beni yine.
Sen.
Bak bu sefer çalacağız.
Tamam.
Bak şimdi iyi izle. Arkadaşlar şimdi bir tane merdiven bulalım. Bak merdiven. Çıkartıyorum. Çıkıyoruz arkadaşlar.
Tamam.
Biz şimdi ne yapacağız?
Alacaksın işte.
Ondan alacağız. Çok istiyorsun değil mi?
Evet. Bayağı istiyor.
Burada çünkü o şeylerden vardır umarım.
Oha nasıl koşuyor.
Nerede arkadaşlar? Aa şuradan da kayma deneyelim mi? Suya atlayacağız.
Atla.
Deneyelim mi be?
Dene.
Gayet güzel. Arkadaşlar sıra var.
Sıra.
Atla.
Ama düşme. <gasps> Düş.
Oturması gerekiyor.
Düş.
Sit down. Yanlış yerdeyim. Arkadaşlar biraz can.
Ya buradan düşsene.
Nereden? Aşağı mı atlayayım?
Evet. Atla, intihar et.
Yok deli değil. Arkadaşlarımıza niye kötü örnek oluyorsun?
<laughs> Oo ya keşke ben de gelmek istiyorum.
Yatarak. Baksana ters oturuyor. Oo! Disco yaptı. Ayağa kalk.
Bence bu oyun güzel.
Öldü arkadaşlar.
Ne?
<laughs>
Niye öldürdün kendini?
Ölmüş gibi yatıyordu.
Orada bir kaf kafe mi var?
Beni al. Bu arada bizim iki tane arkadaşımız var değil mi? Oyunda.
Evet.
Üç tane hatta. Sizin de arkadaşlarınız vardır illa Roblox oynayanların.
Arkadaşlar Baldi parkuru mu devam etsin yoksa e, şey mi?
Bize istek atın, tamam mı?
Bu water park mı? <gasps> Beni de al. Beni de beni de almıyor.
Oo, intihar ettin.
<laughs> Arkadaşlar suda biraz yüzelim değil mi?
Tamam.
Denize gidince biz ikimiz yüzeceğiz havuza. Yüzüyoruz. Hızlı yüzelim değil mi? Arkadaşlar bir şov yapalım. Aa çok yavaş.
Bakkala gitsek.
Bakkala gidelim. Arkadaşım istiyor. Bakkal bedava değildir. Aa oyuncak. Bak. Paralı.
Yok, istemiyorum.
Neler satıldığına bakalım mı? Ama almayalım.
Tamam.
Bak bir tane balon. Su balonu.
Ha. Ha.
Ee, plaj voleybolu. Yani plaj topu. Su tabancası be. Su tabancası.
O kadar mı?
Evet. Çık.
İstemiyorum.
Cancıl. İstemiyorum dedim. Sarı. <gasps> Beni de al. Beni de al. Beni de.
Ya at at at.
Bak şimdi bak biz burada sıra bekleyelim. Sıra bekleyene veriyorlar. Ben burada sıra bekleyeceğim.
Tamam tamam. Bekleyelim.
Baksana adama. Bekliyoruz. Gelince size haber veririz. Arkadaşlar şu an bir tane kaptık ve gidiyoruz.
Arkadaşlar çok mutlu.
Amacımıza ulaştık. Aa ters döndük. Ya. Kız çok kötü.
Ya.
Ama en azından bindik değil mi?
Evet evet. <laughs>
Arkadaşlar bir dahakinde daha iyi bineceğiz.
Evet.
Oyuna çalışıp da geleceğiz. Ee, videoyu bitirelim.
Evet.
Ama son kez bir tane kaydıraktan kayalım.
Tamam.
Öyle bitirelim. Kızımız da hem eğlensin bugün. Bakın geldik şu an, hemen geldik. Hızlıca. Buradan kay hangisinden kayalım?
Mavi mavi. Ya hayır, yeşil yeşil.
Mavi değil mi?
Yeşili hiç bilmedik.
<laughs> Doğru söylüyorsun. Bir.
İki.
Arkadaşlar kayıyoruz. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Sizi çok seviyoruz.
Bir dahaki videoda görüşürüz ve bunlardan Baldi'ye mi devam edelim? Baldi parkuruna mı, buna mı? Yoksa ıı, neydi? Pizzacıya mı? Ve oynamamı istediğiniz bölümlerde ne yapsınlar?
Yorumlarda yazın.
Videoyu beğendiyseniz like atın. Görüşürüz arkadaşlar.
Ve en önemlisi abone olun.
Evet arkadaşlar, abone olmak bizim için gerçekten çok önemli. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Ağaç.
Bir dahaki videoda görüşürüz.